Kalk, evet giy. üç, iki, bir çabuk giy.
Gömlek var üstü.
Saklanma.
Kızım bu etek. Bu neresi? Ne yapıyorum ben bunu? Ceket ne?
Prodüksiyon hemen yatağı ve pencereyi getirin çabuk. Ne bakıyorsun?
Öyle mutluyum da paylaşayım istedim.
Evet işte bu. Gel öne. Ne oldu?
Bakıyorum ne...
Nesin sen?
İşte bilmiyorum neyim ben? Tam karar aşamasında mıyım?
Sen mahallenin sucu çocuğusun.
Hangi mahalle bu?
Suzan Peru'nu getir.
Sudan Peru mu?
Suzan, Suzan Peru.
Ha Suzan. Ha ben de su.
Evet, sucu çocuksun sen.
Evet.
Getir iki tane damacana, geç şeye. Geç dükkana. Otur. Bu tarafa doğru otur. Bir şey olmaz. Onlar en ön davetli, bir şey olmaz.
Abi sen nereye bakıyorsun? Suya. Ha tamam.
E, otursana.
Nereye?
Hayır hayır ona oturma. Manyak mısın? Etek var.
Ben takabilir miyim şunu?
Neyi?
Lütfen tabii.
Damacanayı mı?
Allah'ım yeterince sıcak değil, peruk çok iyi oluyor. Böyle yapıştırma koltuk altı kılı falan var mı?
Böyle bir şey uygun gördüm, olur mu?
Bakalım mahalledekiler bana neyi uygun görecek bu tiple.
Bundan daha <laughs> olamazdın. Evet, al bidonu. Birini kolun altına al. Birini de sen neresini düşünüyorsan oraya al.
Doktor.
Taşınması en kolay neresi orada taşı.
Doktora mı gideyim?
Niye?
Koltuk altı su toplamış. <laughs> Hazır.
<laughs> Yapma şunları.
Bunu yapmadan ölmek istemedim.
Arkadaşım. <laughs> Lütfen. Evet. Ve şimdi seni su isteyecekler seni. Ezgi gel. Evet Ezgi, otur yatağına yat.
Oturayım mı yatayım mı?
İkisini birden. Aynı anda da telefon aç. Telefon duvarda. Aynı anda telefon aç, telefon duvarda.
Ben iki dakika bidonu yok edeyim mi?
Hayır. <laughs> Kızım telefon açsana.
Evet ama aynı anda yapmam mümkün değil sanırım.
Yapabilirsin. Daya ağzını oraya. Heh, evet. Ara. Duvardan konuş telefonla. Konuş.
Alo. Alo.
Önce telefon çalsın. Çaldır. Seyirci çaldır telefonu. Arkadaşım sende çalıyor.
Enteresan ses geliyor bir yerden.
Sende çalıyor.
Te- benim telefonum mu?
Evet. O şey mikrofonun aynı zamanda şeymiş böyle e, kitmiş senin.
Alo.
Buyurun.
Ee, nasılsınız?
Telefonla konuşurken elinle hareketler yaparsın. Konuşmanı şey yapar gibi. Hayır hayır öyle değil.
Çok özür diliyorum ben.
Hayır yani konuşurken insanlar elleriyle olayı tarif ederler. Şey, şeyi oynar gibi. Ee, sessiz sinema oynar gibi ya. Evet.
Evet, hazır hissediyorum.
üç iki bir buyurun. Evet.
Hazır hissediyorum. Alo.
Alo.
Efendim.
İyi günler.
İyi günler.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizde ne var ne yok?
Ezgi daha ne kadar uzatacaksın su işini?
Ha, su, su mu isteyeyim?
Evet.
Ee, bir damacana su rica ediyorum.
Yok.
Sucu değil mi orası?
Sucu fakat bizde sistem öyle değil. Minimum iki damacana.
İki damacana getirin o zaman.
Tamam.
Hayır arkadaşım de ki şu an saat gece on ikiyi geçtiği için de e, çift tarife yazar.
Şu an saat gece on ikiyi geçtiği için ben etekle duruyorum.
Çift tarife yazar de.
Çift tarifi yazar, o yüzden çift bidon getirmem lazım.
Tamam oldu.
Al bidonları, gece saat on ikiyi beş geçe gidiyorsun.
Bunlar tanınmaması gereken bidonlar mı?
Niye?
Siyah bant çekilmiş bunlara.
Hayır onların markası gözüm, markası gözükmesin diye.
Marco.
Markası ya. Evet. E, müzisyen gel e, şey ol, e, motosikletçi ol, sen de onu bırak.
Marco Polo. Sen motorla git, ben taksiyle giderim. Sen sen motorla git. Kıyma kendine, motorla git.
Ya motor olsana. Evet. Şimdi iki saat motor mu git?
Merhaba, ne yapıyorsun?
Tamam.
Çok kötü. Eski bir şey ama...
Arkadaşım.
Eski bir şey ama hiç yıllanmaz bu.
Hayır, bunu yapmamış sayıyoruz.
Bunu size yaptım. Seyirciyle aramızda başka şeyler, başka şakalar.
Tamam. Evet, motor olsana Özer. Motor ol.
Motor sürüyor mu, motor mu oluyor?
Motor kendisi ya.
Ya adamın dizi parçalanır. Nasıl olacak o iş?
Ya bir şey olmaz dizine. Şey, patinaj yaptırmazsan bir şey olmaz.
Dur, önünü kaldıracağım şimdi.
Arkadaşım araya soksana bidonları. Bidon sokma yeri var.
Kalk kalk, vallahi taksiyle gidelim. Kur'an çarpsın. Kalk. Oğlum taksi.
Ya sok bidon. Ne düştü? Dişin mi düştü?
Yok. Prostatım tepti. Ne o? <laughs> Mikrofonun şeysi. İlhan bu düşüyor.
Arkadaşım onu şey iyi bir yere dayarsan.
Tamam, biz hallettik aramızda, hallettik.
Evet. Onu da araya soksana ya. Elde bidon mu taşınır? Nasıl direksiyon tutacak?
Taşınır. Onlar hep böyle araya iki tane koyuyor, arkaya iki tane.
İyi tamam koy.
E nasıl direksiyonu tutacaksın?
Motorun direksiyonu olmaz.
Şeyi, e, e,
Neydi o? Ya nerede? Google nerede? Google nerede?
sa- sapı. Sapını tutacaksın.
Motosikletin sapı.
Nesi ulan nesi? Direksiyon değilse sapı.
Gidon, gidon.
Nesi?
Gidon. Bunlar da bidon. O yüzden motorla gidiyorlar hep.
Anlamadım bir dakika. Bidon.
Biliyorum.
Motorun bidonu ayrı, direksiyonu ayrı.
Adamın bidonu, motorun gidonu.
Ha.
Tamam.
Evet.
İyi misin?
Tut gidonu. Tut gidonu. Hayır, kulaktan tut.
Oh, <laughs> yazık ya.
Ezgi karışma, gerçekçi olsun. Kulaklardan tut. Ya senin bak şey yap. Mükemmel işareti yap bana. Bak bana mükemmel işareti yap. Elle. Hayır hayır, yuvarlak mükemmel. Ha. Şimdi onu ters çevir, kulağa geçir. Evet, geçir kulağına. Hop bu işte.
Sen <laughs> gülüyor musun lan?
Evet. Müzisyen, senden e, la majörden bir motor sesi istiyorum, tamam mı? Evet, üç, iki, bir, gazla. Lan la majörden motor yapsana.
Lan bidon düştü lan. Oğlum bunu ne yapacağız Özer?
Sarp, gel Sarp, çabuk gel.
Ne gülüyorsun ayı?
Sarp, sen de e, Ezgi'ye gidiyorsun, tamam mı? Ezgi senin e, manitan. Ezgi'ye gidiyorsun, e, tesadüfen sucuyla karşılaşıyorsun. Ezgi ile telefonla konuş, sucuyla karşılaş, motoruna bin gel.
Oğlum durun.
Ne yapıyorsunuz? Bir durun ya.
Bence bizim dükkan hazır değil henüz satışlara.
Sarp gel durdur şunları, de ki Ezgi Hanım'a mı gidiyorsunuz?
Ez
Denizciğim çok teşekkür ediyorum. Su yolunu bulur derler ya.
Sor, Ezgi Hanım'a mı gidiyorsun de hemen arkaya atla.
Ezgi Hanım'a mı gidiyorsunuz?
Evet.
Oley be.
Atla.
Of, atlayayım mı?
Ne yapıyorsun?
Atlayacağım.
Öyle.
Lan niye gerilip gerilip atlıyorsun? Zaten adam duruyor. Bineceğim sana de bin.
Bineceğim sana.
Motora değil. Şey arkadaşıma söylüyorsun.
Sana...
Ben kadını arıyorum. Yarın getirebiliyoruz diyorum.
Hayır. Sen şimdi iyi oldu arkaya birinin oturduğu şey, bidonu verirsin ona. Evet.
Tamam.
üç, iki, bir.
Atla müdür. Özerciğim bunlar hep anı işte ya.
Şey e, Sarp söyle de ki ben de de bu kadından bıktım de falan, böyle şey tartışmalısın Ezgi'yle. Gider gitmez kavgaya başlayacaksın zaten.
Evet. Nasıl dövüyorum her gün?
O nereden biliyor ki ona gittiğimizi?
E, sordu ya Ezgi'ye mi gidiyorsun? Evet dedin, atladı.
Ben evet mi dedim?
Evet.
Hiç oralı değilim ben.
Evet gazla. Ezgi ara telefonla nerede kaldınız diye.
Biraz kaçırmış olabilirim, kusura bakmayın. Tümsek vardı da.